Biz şimdi odamızda çok güzel bir şekilde oturuyorduk. Ben ödevimi yapıyordum. Pazartesi günü bir sunum var. Onu yetiştirmemiz lazım. Hale çamaşır yıkayacaktı. Ve bir anda bir mesaj gruba <laughs> bir etkinlik yapılacakmış. Kanka dedi gidelim mi? <laughs> Bir anda biz gaza geldik ve dedik ki hadi gidelim. Bir saat falan vardı. Şu an 20 dakika var etkinlik. Gidelim dedi. Biz mesaj attık aynı anda. Son 3 kontenjan kalmış. Dediler ki hızlı bir şekilde ikimizi aynı anda alırsalar gidecektik. İkimizi de aynı anda aldılar. Sonra Hale dedi ki iptal edelim kanka. Gitmeyelim şey çamaşır.
Sonra Sueda dedi ki ben bu tatlıyı çok seviyorum.
<laughs> Pavlova tatlısı bu. Altına beze yapıyorlar. Bezenin üstüne pastacı kreması ve meyveler falan var.
Kanka boş ver.
Tamam mı?
Boş ver neyse ne.
Bilmiyorum. Oraya gidince göreceğiz. Seviyorum. Yemekhanenin alt katında bizim için. Sürekli yapıp paylaşıyorlar. Böyle güzel tatlılar yapıyorlar. Gidip orada atölye tarzında tatlıları bize yaptırıyorlar. Sonra da biz yiyoruz. Biz alıp götürüp yiyoruz. O yüzden.
Bir zahmet.
<laughs>
<laughs> Bizim olmuş oluyor.
Neredeyiz? Mutfak gezdiriyorlar bize.
Şu an biraz dolu.
<laughs>
Yarın sabahki simitlerimiz,
Spoiler yemek. Buralar soğuk depolarımızmış.
Akşam yemeği, işte ustamız, aşçıbaşımız, bir de İlhan ustamız var.
Yani yemle beslenen hayvanlar bunlar. Dolayısıyla bizim oradaki
Makinede biraz çeviriyoruz. Daha sonra daha yüksek çeviriyoruz. İçine az biraz tuz, nişasta ve vanilya. Vanilinimiz var içinde. Onu yapımı aslında kısa gibi. Sadece pişme süremiz çok uzun. Aşırı uzun bir süremiz var. 2 saat, 2,5. Yaptım. Fırına attım. 4,5 fırına attığımda 5 o beyaz köpüğü 6 saat bilmiyorum. 2 saatte fırındayım.
Çok şükür. Çırptım çırptım karıştırdım. Kendimi onunla yarıştırdım.
A few moments later.
Sadece şeker ve yumurta beyazı var.
Evet.
İçine de şu kadarcık nişasta, vanilya.
Şimdi şuna mı çekeyim?
Yo.
Deniyorum şimdi ters çevirmeyi.
Çevir, deneyim.
Yok yok, birazcık şey riske atmayalım şimdi.
Sıcak olduğu için biraz soğuk olsa daha iyi olacak.
Evet.
Şöyle dönüyorum. Sol el üstte şurada. Sağ elle böyle yön vereceğim kremama. Sol el üstte olan sol el olacak.
Ama ben de öyle düştü.
Yok, ben de öyle.
Ay akıyor.
Sen de sağ elle tutup sol elinle şey yapacaksın. Siz sıktığınız zaman gelir zaten böyle. Aşağıdan düşmez. Korkmayın, kaldırabilirsiniz.
Akıyor ama tutunca.
Akıyor mu?
Benim attı.
Aa. Onu ama sıktık ya.
Bastırıyorum. Akmıyor. Benimki olmuş bence.
Evet.
Benimki hava var.
Kanka devam edeceğim. Sıktıkça geçer. Geçmiyor mu?
Diğerini de yap.
Bir kat daha yap. Bir kat çok kötü oldu.
Orta. Korkma, yaklaştır.
Çık, korkma.
Sen gitmek istediğin yöne git, o gidecektir. Gel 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 gel. Korkma korkma gel.
Korkma Gizem. Kız yukarı.
Evet. Dur hemen ters çevir. Şeye atmasın. Yaptığın
Yapabiliyorum anne.
Yani kırılmışlar. Hepsini alıyorum bunu.
Abla şunu çıkartacağız o zaman. Ucunu.
Çiğ çiğ yumurta mı yiyorsun?
Sizler oradan bir su uzatır mısınız?
Oh. Çok şükür yarabbim.
Kahve molasındayız. Tatlı ve kahve molası.
Para vereceksin.
Bizim şeklini çıkarttığımız.
Ve diyor güzel
Şeklini çıkardıklarımızı görmeyin.
Yani şunun içine aldığı kadar ya da böyle yapabilirsiniz. Böyle de gidebilirsiniz. Nasıl isterseniz.
Yeme.
Bir tane çok güzel çıkıyor.
Ve bitmeyen
Kime gitti o acaba ince bir şey. Ondan çok güzel çıkıyor. Şey de olabilir.
Ortasına şey bakın.
Yürüyor. Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Tık tık yani şey olanlar.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Kendisi zaten çıktı.
Ben de dedim ki önemli olan benzemesi değil, önemli olan benim tasarımım. Yani bu benim bir tasarımım. İlginç gözükebilir ama herkesin farklı bir tasarımı vardır.
Minik tatlılarımız ve <laughs> Hocamız.
biz.
Çok güzel bir workshoptu.
Tatlış oldular. Ellerinize sağlık.
Minik tatlılarımız. Teşekkür ederiz. Sizin de elinize sağlık.
Ellerinize sağlık. Hepinizin ellerine sağlık.
Odaya geldiğim tipe bakın.
Gerçekten. Şu şekilde geldim. Pasta kreması arttı. Ve bize <laughs> o odada pasta yapabilmemiz için pasta kreması verdiler. Biz herhalde bir 10 kişilik falan pasta yapacağız. Ama teşekkür ederiz. Şefimiz bizi sevdi sanırım.
Şöyle ve şöyle. Bilmiyorum, bence tatlı. Bu benim bir tasarımım.
Bu da benimki.
Benim bir tasarımım.
Bu ve bu. Yorumlayın. Sağ mı sol mu? Kiminki daha iyi?
Kapış.